Bak Yiğit. Yiğit sende. Aferin Muhammed.
At uzat. Ee.
Ay.
Niye böyle? Çocuklar topu niye uzaklaştırmıyorsun? Kuzey gel buraya, Kuzey gel. Aferin kale. Ömer Arda niye buradasın? Koş Yaser.
Sen de orada kal, sakın gitme orada.
Yüksekti. Yüksekti.
Akdeniz, Karadeniz, biz bu maçı yeneriz.
Ömer Arda gönder.
Akdeniz, Karadeniz, biz bu maçı yeneriz. Akdeniz, Karadeniz, biz bu maçı yeneriz.
Al gel gel. Ömer orada kal Ömer.
Oo! Hemen bitirelim.
Ertuğrul önüne geç, önüne. Arkadan değil. Hadi koşun. Alın topu önünüze koşun.
Hadi Ertuğrul. Hadi Ertuğrul.
İleri uzat, uzat.
Hadi. Hadi.
Sen de uzat.
Oo.
İyi misin? Devam et. Furkan topu ileri atma Furkan.
At uza, at uza.
Al al.
Korkuyor vurmaya. Ertuğrul al topu uzağa.
Ver ver korner korner. Yiğit. Yiğit niye pas veriyorsun orada? Korner. Niye pas veriyorsun?
Ertuğrul oyuna bakın, oyuna bakın.
Hadi hadi gol gol. Güzel ha. Ömer Arda bek gönder.
Alın topu.
Aferin Muhammed.
Aferin. Önüne geç, önüne.
Aferin Muhammed.
Aferin be. Yapıştı ola valla.
<laughs> Sinire bak.
<laughs>
Sinire bak.
Ertuğrul topu izle, topu.
Tamam tamam zaten birazdan maç bitecek. Bak bomboş bak.
Aferin.
Bak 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 bak.
Aferin oğlum.
Bak nasıl attı.
Arda sende Arda.
Saldırın topa.
Arda sende. Arda sende.
Hadi oğlum. Eşeğe gelip bir vursa gol olacak ha. <laughs>
Aferin gel gel gel. Gel.
Ertuğrul kaçırdı, gördün mü?
Ha burası onların sahası.
Hadi.
Bir daha, bir daha. Uzağa at oğlum, uzağa at. At uzağa.
Tamam. Öğle arasına gireceğiz birazdan. Uzaklaştırma Ahmet. Aferin Kuzey.